Herkese merhaba. Instagram'dan takip ediyorsanız zaten şu anda neden arkamda koleksiyon odası olmadığını ve benim Ankara'da olduğumu biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenler için iş dolayısıyla bir süre Ankara'da olmam gerekecek. Hatta siz şu an bu videoyu izlediğinizde de Cuma günü ben hala Ankara'da olacağım. O yüzden bugün de boş günüm olduğu için sizi videosuz bırakmamak adına bugünümü Ankara'daki Harry Potter mağazalarını gezmek için ayırdım. Ama önce farklı bir yerle başlayacağız. Nereye gidiyoruz? Tabii ki Anıtkabir'e. Böyle mini vlog tadında Ankara'daki Harry Potter için iki tane yeri gözüme kestirdim. Oraları gezeceğiz. Hazırlandım, çıkıyorum. Çıkmadan size çok kısa odayı da göstereyim. Oda çok kullanışlı. Yani tam benim rahat edeceğim şekilde. Neden diyeceksiniz? Çünkü çalışma masası var. Bilgisayarlarımla beraber burada çalışıyorum. Şurası zaten yatak. Onun dışında burada minik bazı eşyalarım var. Öyle şurada minik bir gardırobı var. Bunlar ayakkabılarım. <laughs> Bu minik gardıroba tabii ki sığmayacağım için <laughs> sığamıyorum yani, imkansız. O yüzden diğer eşyalarım nerede? <laughs> Burada. Ya Ankara'ya uzun süreli geldiğim için, yani uzun süreli dediğim artık bir hafta falan, ama hava durumunu da bilmiyordum. Yani sıcak mı soğuk mu, o yüzden mecbur kaldım. Yanıma hem mont aldım hem tişört aldım, kazak aldım derken öyle bavul birazcık şey oldu. Ama o da genel olarak bu şekilde. Burası da banyosu. Böyle işte duş vesaire. Şurada diğer eşyalarım var. İşte saç bakım şeylerim falan, tarağım, diş şeylerim, cilt bakım ürünlerim gibi gibi, ojelerim falan. Böyle şeyler var. Bu kadar. Hadi gidelim. Keşke kameramı getirseydim ya. Neyse, Ankara turuna başlıyoruz. Ay sen kimsin ya? Sen kimsin ya sen? Sen kimsin sen? Gel. <laughs> Ali. <laughs> Çok oyuncu, çok. Minicik. Minicik. <laughs> Bebek daha bebek. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler. Anıtkabir'e yürüyerek gidiyorum çünkü kaldığım otele çok yakın ve arabayla Ankara'da kayboluyorum. O yüzden marketten çıktım, çikolata aldım yanıma, tansiyonum düşerse <laughs> yemek için. 5 dakika sonra falan Anıtkabir'de olurum, o kadar yakın. Anıtkabir'in girişine geldim, galiba 3 dakika falan sürdü. Şimdi giriyoruz. Güvenlikten geçtikten sonra yürümek istemiyorsanız ücretsiz shuttle servisi var. Ben shuttle'ı bekledim.
Değerli ziyaretçilerimiz, Aslanlı Yol bölgesine gelmiş bulunmaktayız. Ziyaretinizi Aslanlı Yol'dan mı yoksa Bayrak bölgesinden mi başlamak istersiniz?
Ben Aslanlı Yolda ineyim.
Peki, buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aslanlı Yol'a geldim. Aslanlı Yol'un yerlerindeki bu taşların özelliklerini yeni öğrendim. Bilmeyenler için size de söyleyeyim. Bu yolun sonunda Anıtkabir'e, Atatürk'ün huzuruna çıkıyorsunuz ve taşların aralarında 5'er santimlik boşluklar var. Dolayısıyla yere bakarak yürümeniz, dikkatli yürümeniz gerekiyor ki yoksa ayağınız bu boşluklara girebiliyor. Taşların arasında boşluk bırakılmasının sebebi atamın huzuruna çıkarken başınız önde saygıyla çıkmanız ve aynı şekilde dönüşte de aynı saygıyı koruyarak başınız önde bir şekilde onun huzurundan ayrılmanız bence çok güzel düşünülmüş bir detay. Size Aslanlı Yol'un neden benim için çok önemli olduğunu göstereceğim. Şuradaki şu pembeli minnoş benim. Burada kuzenlerimle birlikteyim. Şimdi aynı yerde poz vereceğim. Thank you.
Kanat, adım, sas duruş, nöbete, marş, ver, omza, selam, dur, kalk.
Furkan Bursa. Nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Berkay Güzeller İstanbul. Nöbeti vukuatı olarak teslim alıyorum komutanım.
Evet Giresun. Nöbeti vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım.
Emircan Kılıç Giresun. Nöbeti vukuatı olarak teslim alıyorum komutanım.
Ver, omza, esas duruş, sol sonuna, marş. Rıt, adur, sola, dön, bir adım ileri, marş, sola, dön, ver, omza, İstikamet bayrak, uygun adım, marş.
Ver! Omza! Esas duruş! Geriye! Dön! Normal adım! Marş!
Atamın huzurunda olmak o kadar güzel bir duygu ki buraya geldiğiniz zaman dua okumayı da unutmayın, olur mu?
Caddesi No 79. Ankara havası burası.
Ankara havası, evet. <laughs>
Şimdi biz İstanbullu gibi olduk yani. Anıtkabir burası olduğu için çok gelen var.
Evet.
Onlardan duyum alıyoruz.
Evet, İstanbul'da taksi bulmak çok zor.
Neler anlatıyorlar neler.
Anlatırlar, doğrudur hepsi.
İstanbul'da gezilecek yer çok.
Aha.
Ama bizim burada gezilecek pek öyle yerimiz yok. Memur kısmı çok. Çalışan evine çok gidiyor hemen anında. Ama dürüst insanlar çok burada.
Ankara'nın insanı iyi değil mi?
Evet. Trafiği sakin. Üzmüyor insanı.
Evet, yormuyor. Doğru.
Hani bir yere gideceksiniz.
Taksici abi dedi ki işiniz uzun sürmeyecekti, sizi bekleyeyim. Tabii ki ilk durağım sihir dükkanı. Ankara'da bana Ankara'ya gideceğimi öğrenen herkes mutlaka sihir dükkanına uğra. Orası çok daha büyük, çok daha farklı dedi. O yüzden buraya geldim. Bu şubesi mi, başka şubesi mi var mı bilmiyorum ama bana en yakın olan şubesi buydu. O yüzden şimdi sihir dükkanını gezeceğiz. Sonra da başka yerlere. Burası iki katlı galiba, değil mi? Sadece bu kat var. Ya ben buraya geldim tabii benim kaldığım yere yakın diye. Gerçi burada da çok fazla şey var ama buranın çok daha büyük bir mağazası varmış Bahçeli Evler'de. Tabii ki dayanamayıp oraya da gideceğim buradan sonra. Burayı şöyle çok kısa göstereyim. Lokasyon olarak neresiydi burası? Hoşdere. <laughs> Burası Hoşdere'ymiş. Şurada gördüğünüz gibi asalar. İstanbul'da olmayıp burada olan bir şey var mı? Mesela söylüyorlar mı? Bu sadece bu mağazada var diye. Her şeyden her yerde var. Aa, bunlar da güzelmiş. Bütün mağazalarda var. Harika. Peki Bahçeli Evler'de değil mi? Bahçeli Evler şubesine gittiğimde burada olmayan şeyleri görebilecek miyim? Evet. <laughs> O zaman ben Bahçeli Evler şubesine gidiyorum. Görüşürüz. Bahçeli Evler Sihir Dükkanı'na geldim. Burası bayağı büyük. Yani böyle işlek bir caddede. Taksici abi sağ olsun yine bekliyor beni. Hadi girelim içeriye.
Burası gerçekten bayağı büyük. Ya şu Gringotts ayrıntısına bayıldım. Gringotts Bankası şeklinde yapmışlar kasayı. İnanılmaz güzel olmuş. Nereden başlayayım? Buradan başlayayım. Şurada tabii ki yastıklar. Ya ben bunu çok beğeniyorum. Bu bölüm komple Wednesday köşesi olmuş gibi. Aa, Wednesday'in elbisesi. Çok havalı, çok havalı. Öyle şeyler. Hadi kendi tarafımıza gidelim. Hermione. İşte burası bizim bölüm. Sağ tarafta Ravenclaw, sol tarafta Slytherin, Gryffindor ve Hufflepuff. Bakalım İstanbul'da görmediğim burada olan bir şey var mı? Legolar. Aa, şu Gringotts Bankası. Bu kumbara diye biliyorum ben bunu. Evet, kumbara. Çok güzel bir şey. Burada yine kupalar var. Hani Dükes porselenleri. Mesela bunları görmemiştim İstanbul'da. Aa, Sihir Bakanlığı tabakları. Ne kadar güzel şeyler çıkmış. 9-3 çeyrek tabakları. Çok güzel şeyler var. Funkitolar. Profesör Dumbledore efendim. <laughs> Çok güzel olmuş. Ve Ollivander bölümü. Asalar. Burada cübbeler bölümü var. Sweatshirtler. Bunları da görmedim mesela İstanbul'da. Yeni açılan şubede de görmedim. Belki daha sonradan gelmiştir ama. Harry'nin kazağı. <laughs> Ruh emiciler. Burada yine binaların kazakları var. Hufflepuff, Ravenclaw, Slytherin ve Gryffindor. Gryffindor iki renk galiba, bakayım. Evet. Quidditch formaları. Bunlar binaların ışıklı küreleri galiba. Kupalar, mataralar. Aa, bunları da görmemiştim İstanbul'da. Expecto Patronum. Aa, ölüm yiyen kupası. Güzel şeyler var ya. Bunları ilk defa görüyorum. Chapel haritasının adımları. Aa, bu markanın yeni çıkan Harry Potter konseptli figürleri burada var. Bunları da mesela ilk defa görüyorum. Dumbledore falan harika olmuş ya. Bunlar normalde Amazon Türkiye'de görmüştüm sadece. Başka hiçbir yerde görmemiştim. Burada olması harika. Harry ve Hedwig, Luna ve Testral o kadar güzel ki. Hagrid ve Fang, Aragog, Hermione. Şurada da Fluffy var. Fluffy'yi tek olarak yapmışlar. Kocaman, bakar mısınız? Ve Şahgaga tabii ki. Ben mağazayı gezdim ama Emre Bey'le tanıştık. Emre Bey Ankara içerisinde 3. mağaza mı olacak?
Üçüncü aynen.
Üçüncü yeni bir sihir dükkanı açılacağını söyledi.
One Tower.
Nerede açılacak?
Evet, One Tower açılıyor. Ondan sonra da Kent Parkı açılıyor.
O geliyor yani devamı.
Evet, yeni şubeler İstanbul'da da gelecek, diğer şehirlerde olsun.
Gerçekten geliyor. Sihir dükkanı büyüyor o zaman.
Aynen. Tabii büyüyor. Yavaş yavaş büyüyoruz.
Tamam, süper. Bu mağazaya bayıldım. İnanılmaz güzel konsept. Yani ben Mall of İstanbul'u gördükten sonra orada gerçekten büyülenmiştim. Hatta bahsettim size de. Ama yani buranın konsepti de inanılmaz güzel olmuş. Çok hoşuma gitti.
Yani cidden giren Büyüleniyor, büyüleyici mağaza gerçekten.
Büyüleniyor değil mi? Zaten az önce kızları duydum, kendi yerime geldim falan diyor.
Evet. Evet, aynen.
Sadece Harry Potter değil işte Wednesday bölümü falan da var, gösterdim size. Ankara'daysanız mutlaka gelin. Buraya kadar gelmişken sihir dükkanının çok yakınında Wizards Cafe House vardı. Tabii ki bana Ankara'ya gidiyorsan oraya doğru dediler. O yüzden buraya da geldim. Bakalım bakalım neler var. Ya <laughs> burada kendi notlarını yazmışlar. Çok güzel. Kabul mektupları. Sıla Baran. Sıla Baran izliyorsanız. <laughs> Gördüm Aslı Metin Hogwarts kabul mektuplarının köşesi dilek köşesi olmuş. Bence çok da tatlı olmuş. Kocaman bir Dobby figürü var burada ve tabii ki bir sürü çorap, ruh emiciler, fotoğraf köşeleri ve asalar. O harika.
İçerisine çilek veya muz doğranabiliyor. Tercihinize göre değişiyor.
Masaya oturunca ben menüye bakayım ama şunun görüntüsünü, bu benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi adam atı tatlısı.
Tamamdır.
Şu detaya bayıldım. Quidditch'teki bir tane Slytherin'li bir öğrenci <laughs> buraya saplanmış. Çok tatlı. Kim diğer taraftan çıkmış mı? <laughs> Bakalım bakalım. Yok, diğer taraftan çıkmamış. Merhaba. Ankara turum bitti. Ben şimdi artık otele geldim. Karnım acıktı, bir şeyler yiyeceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.